Ayşe teyze merhabalar.
Merhaba.
89 zorunlu göçümüzün hikayesini siz değerli büyüklerimizden öğrenip kayıt altına almak için bir yola çıktık. Bize vakit ayırdığın için ilk olarak teşekkür edeyim istiyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Seni tanıyarak başlayalım mı sohbetimize? Kendinden bahseder misin biraz?
1947'de doğmayım. Diçova'da doğdum. Orada okuluma 7'ye kadar devam ettik. Okuduk. Biz Türkçe okuduk. Bizden sonra bir daha çıktı Bulgarca okumalar. Ama biz Bulgarcayı yine öğrendik böyle. Büyüdük, evlendik. Bir gün kalktık bir sabah, etrafı polisler sarmış köyü. Kimse dışarı çıkamıyor. İsimler değişecek dendi. Ekmek almaya bile gidemedik. 2 gün kimseler dışarılara çıkmadı. Başladılar ev ev gezmeye. Kapılara geldiler, çıkın dışarı. Silahlar ellerinde, insanlarda bir korku var. Mecbur kalıyoruz çıkmaya. Çıkmazsak dövüyorlar. Daha başka şeyler yapıyorlar böyle. Yani insanlar korku duyuyorlar. Gittik Sovet'e, götürdüler bizi Sovetlere. Dediler ki Bulgar isimleri koyacağız size. Kimse razı gelmiyor. İsmini de söylemeden dışarıda çıkarmıyorlar seni. Mecbur kalıyorsun. İsmimi Anete koydum. Bir oğlum varıydı, bir kızım. Onların isimlerinden iştiydiler, beyimin. Hadi biz öyle 5 yıl o isimleri taşıdık. Ama gittiğimiz yerde utanır olduk isimlerimizden. Ekmek almaya gidiyoruz, Bulgarca konuşacaksın diyorlar. Türkçe istedin mi ekmek vermiyorlar. Ve onu da öğrenmeye çalıştık ama analarımız, babalarımız dışarılara çıkamadı. Hadi biz genç, Bulgarcayı iyi fena yaptık, öğrendik. Annelerimiz şalvar girdiler. Sokağa çıksalar, o zaman çeşmelerimiz dışarıda. Mecbur kalıyor evde kalanlar, suyuna gitsin. Şalvar giriyorlar. Şalvarlardan içi onlara su vermezdiler. Kofaları boş eve dönüyorlardı.
Bir saniye.
Ondan sonra böyle bir insanlar böyle bir zulüm çektik. İsimlerimizi değiştirdik. 5 yıldan sonra çocuklarım büyümeye başladı, böyle büyüdüler, okula gidecekler. Biz aldık kendimizi Burgas'a gittik. Orada yaşadık 15 yıl. Çocuklarımı orada okuttum. 8'e kadar büyüğü okudu, 1'e de başladı. Eve geliyor ağlaylar çocuk. Anne bana fez dediler.
Bulgarların arasında bir benim oğlumdu. 1 yaşında kreşe verdim. Orada öğrendi Bulgarcayı, okuya başladı. Daha büyüdükçe bir daha çocuklara böyle fes fes eve gelir ağlayacak çocuk. Ağlama yavrum, düzeliriz, biz de bir yoluna gireriz diye böyle çocuklarımıza hep böyle teselli verdik. Büyüdüler, gittiler. Sonra bir Türkiye'cilik çıktı böyle. Göç olarak dediler, ziyaret dediler. O günü işteydim. İşten eve geldim, kardeşim geldi, abla gidiyoruz yarın. Nereye? Bizim pasaportlarımızı verdiler, sınır dışı ediyorlar. Her şeyimizi bıraktık. Biz gelince bayramıydı. Bayramda kurbanımızı kestik. Asılı kaldı, kurbanımızı parçalayamadık, komşumuz geldi. Abla dedi, biz dedi çocuğu kaçırıyoruz dedi. Hazır asker gibi dedi, 16 yaşına girdi oğlum. Kaçırıyoruz dedi, siz nasıl yapacağınız dedi. Dedik sizin çocuklarınız neyle gidiyor? Artık neyle bulursalar onunla gidecekler. Evden çocuğuma eline ufacık bir çanta, bir suyunu koydum. Hadi oğlum sen git dedim, arkanızdan biz de gideriz. Sen dedik bu Bulgar toprağında asker yapmayalım. Çaldıklarının altından, tikenlerin, ormanların içinden 4 çocuk kaçtı geldi Türkiye'ye. Onlar sığındılar bir yere. Bir ay geçti üstünden. Biz şimdi çocuğu da gönderdik. Babası dedi ki olmayacak, biz de gidelim. Aldık pasaportumuzu. O akşam kardeşim geldi. Abla gidiyoruz dedi. Sizin pasaportlarınızı da aldım. Sizi de sınır dışı ediyorlar. Ne yapalım şimdi? Yarın sabah yolcuyuz. O akşam gelmiştim saat 10'da işten. Hemen birer kat çamaşır sırtımıza. Sabahsı çıktık. Bindik trene, sınıra geldik. Bütün paramız orada kaldı. Arabamız orada kaldı. Evlerimiz kaldı. Kuzularımızı, tavuklarımızı avul içine açtık kapılarını, bıraktık, çıktık yola. Nereye çıkıyoruz, nereye geliyoruz, nereye geleceğiz? Geldik burada Esenyurt'ta. Kaynım varıydı önceden gelme. Onlara gittik. 4 sene orada yaşadık. Yaşadıktan sonra çocuğa asker izni geldi. Askere gidecek. Oradan çocuğumu askere gönderdim. 4 senelikti. Ne Türkiye'nin neresini biliyoruz, ne nereye gideceğini biliyoruz. Elimizde paramız yok. Ancak karnımızı doyurduk. Silivri'ye ev yazılacak dedi. Silivri'ye ev yazıldı oğlum. Evi bitmeden askere gitti.
Askerde onun yemin törenine gidiyoruz babasının ama nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Türkiye'nin bir yerlerini bilmiyoruz. Ama çocuğumuzun peşinden düştük, gittik. Vardık, bulduk onun nerede olduğunu. Yemin töreninden sonra o otele, bu otele yer bulamıyoruz oturmaya. Dolmuş her yeri, askerler, 6000 asker orada. O 6000 askerin içinden onları 1400 asker seçmişler. Onlara özel eğitim. Hadi biz 3 akşam yattık, orada burada oğlumla geçirdik, eve geldik. İzine geldi. 5 gün izinde kaldı. İzinden çıkarka yeniden askerliğine gidiyor. Adana Osmaniye'ye düşmüş, oraya gidiyor. Anne dedi, dedim iyi yavrum dedim, sıcak yerlere gidiyorsun dedim. Ondan sonra 15 gün sonra bana bir telefon geldi ondan. Anne bizi kaldırıyorlar. Biz Siirt'e gidiyoruz. 5 gün yolculuk yapmışlar. Siirt'e gittiler. Oradan sonra telefon ederim yok. 2 günden sonra ederiz yok. Günde 5 kere telefon ediyorum yok. Hiç oğluma ulaşamıyorum. Babası da dedi ki bana çok sıkıldın dedi. Kız da Bulgaristan'da. Biz oğlumuz burada diye geldik Türkiye'ye. O akşam ben yoldayken oğlum şehit düşüyor burada. Sabahsı vardım, kız da çocuklarımla ta görüşmedim. 3 yaşındaydı biri, biri de 6 yaşındaydı torunlarım. Köye haber gelmiş ben gelince. Söyleyemiyorlar da bana. Hiç çocuklarımı görmeden gerisi geriye döndük, geldik buraya. Geldim. Oğlum şehit düşmüş. İşte oğlum da budur. Bunun için Türkiye'ye geldim. Bunun için burada yaşıyorum. Bunun için de gururluyum. Ondan sonra hadi şehitler verdik çocuğum, şey ettik, kaldık tek başımıza. Kafayı bozdum, kendimi toparlayamıyorum. Tek başımıza kaldık, çocuklar ötede. Başvurdum, kızı buraya getirin, biz yalnız kalmayalım diye. İçişleri Bakanı'na mektup yaptım. Olmuyor dediler, Dışişlere mektup yaptım. Bir gün bana posta geldi, seni dedi İstanbul'a karakola çağırıyorlar dedi, polis karakoluna, yabancılar şubesine. Aldım kendimi gittim orada. Müdürün yanına koydular beni. Dediler sen niye rahatsız ediyorsun Dışişleri Bakanı'nı, ne istiyorsun? Dedim kızlarımı istiyorum, çocuklarımı, torunlarımı istiyorum buraya gelsinler diye. Senin gibi kaç kişi var dedi, neden istiyorsun dedi.
Dedim bana bir şey sormayın. Ben buraya bir dilekçe yaptıysam, benim dosyam burada. Madem siz beni buraya çağırdınız, çıkarın dosyamı benim dedim. Okuyun. Ona göre bir şeyler bana sorun, ben de cevap vereyim size. Çıkardılar. Teyze başın sağ olsun. Bir Türk kahvesi yaptılar, getirdiler. Oradan sonra bir polis geldi bana, dedi ki teyze dedi, vize veriyorlar kıza, damatla çocuklara vermiyorlar. Ben şimdi zaten birini kaybetmiştim, birini de çocuklarından mı ayırayım, yapamam dedim. Polisin bir dedi ki bana teyze dedi, yani böyle dedi, kaçak yollardan dedi yapabilirsen. O yollara başvurdum. Onları parasını getirdim yanıma. Şimdi çok şükür yanımda, çocuklar büyüdü. Ufak torunum, beyimi de kaybettik o arada. Ufak torunum 6-7 yaşında yanımda kaldı. O baktı bana, o büyüttü. O bana, ben ona. Şimdicik evlendi. Herkes evinde, ben de tek başıma oturuyorum. Hayatımız bu. Öteden çok çektik. Buraya geldik de yokluklarla çektik. Diyecek bir şeyimiz yok ama iyi de gelmişik buraya. Hani belki oğlumu gözümün önünden kaybettim ama geriden kalan çocuklarım rahat ediyor. Biz de Türk toprağında çok da mutluyuz. Nerede gidersek gidelim, Türkiye'ye girdik mi cennete giriyoruz. İşte bu kadar.
Allah razı olsun Ayşe Hanım. Çok güzel.
Çok fazla fazla istemiyorum uzatmaya. Çünkü dayanamıyorum çok konuşmaya.
Tamamdır. Çok sağ olasın.
Hani
Yeterli bizim için de. Sağ olasın.
tamam.
Ağzına sağlık.